Tarihin en alçak saldırısını yapan İsrail, Gazze'de çocuk katliamı yapmaya devam ediyor. İsrail güçleri gece saatlerinde Deir Belah kentinde Magazi mülteci kampında bulunan bir eve hedef aldı. Filistin Kızılay ekipleri arama kurtarma çalışması yaparak evin enkazından iki kişinin cansız bedenini çıkardı. Gazze'liler bölgedeki kuşatma sebebiyle kıtlığın yanı sıra salgın hastalıklarla da mücadele ediyor. Gazze'nin kuzeyinde yetersiz beslenme ve su kirliliğinin bir sonucu olarak hepatit özellikle çocuklar arasında hızla yayılıyor. Öte yandan katliama karşı vicdanı olanlardan ses gelmeye devam ediyor. Fas'ta yüzlerce kişi İsrail'in saldırıları altındaki Gazze şeridine dayattığı açlığa son verilmesi ve Filistinlilerin yerinden edilmesinin durdurulması talebiyle gösteri düzenledi. Japonya'nın başkenti Tokyo'da İsrail'in Gazze'ye saldırıları protesto edildi. Japon sivil toplum kuruluşları üyeleriyle Müslüman ülkelerin Tokyo'da yaşayan vatandaşları başkentteki Shinjuku istasyonunun önünde bir araya geldi. İstasyon önündeki cadde boyunca kordon oluşturan göstericiler, "Nehirden denize özgür Filistin, Gazze'de soykırımı durdur, ateşkes hemen, terörist İsrail" sloganları attı. ABD'nin Kaliforniya eyaletine bağlı San Francisco kentinde bir araya gelen göstericiler, İsrail'in Gazze saldırılarına karşı protesto düzenledi.